Merhaba arkadaşlar. Okula geldik yine. Ya tatil ne çabuk bitti. Ben denize gitmek istiyorum. Şimdi öğretmen gelecek ya, ne denizi? Arkadaşlar hepiniz geldiniz mi? Evet ya, bakıyorum herkes burada. Bence sakin olun, şimdi öğretmen gelecek ya. Herkes vır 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 dır dır konuşuyor. Sus, öğretmen geliyor.
Merhaba çocuklar.
Aa, öğretmen geldi. Merhaba.
Merhaba.
Ya herkes konuşuyor. Dikkatli olun, öğretmen kızacak şimdi.
Biraz sakin olabilir misiniz lütfen? Dersime başlayabilirim.
Öğretmen ne yazmış şuraya?
Ee, şimdi e, az dilim geçiyoruz. Herkes kitaplarını aç.
Bir şey diyeceğim sana. Bir şey diyeceğim.
Lütfen dersimize başlayabilmiyoruz.
Ben ders öğrenmek istemiyorum.
Çocuklar konuşmuyor.
Ben hazır değilim. Sen öğrendin mi?
Konuşmayın. Kim kim dersi öğrenmiş?
Ben öğrendim öğretmenim. Benim adım Cookie. Sınıfa yeni geldim.
Tamam, gelmesin.
Şimdi bunları okumam mı gerekiyor?
Yok, yani bir tane ders vermiştim.
Tamam.
Evet.
Şimdi altı üstte gel iki. Kaç ediyor değil mi?
Evet.
Hmm, altı parmak tutuyorum. Üzerine iki parmak açıyorum. Evet, sekiz yapıyor. Ben yerime geçiyorum.
Tamam.
Doğru mu oldu?
Evet. Sekiz yaptım. Güzelce yapalım. Şimdi ikinciye kim gelir?
Şimdi bakalım hangi arkadaş dersini öğrenmiş. Ben gelirim. Vız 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 vız. Vız. Ya çok vız yapıyorsun, kafanı şişti.
Evet ya.
Şimdi beş üstte gel beş. Kaç eder? beş parmağı, bir elimiz beş, o bir elimiz beş, on yapıyor öğretmenim.
Tamam. Doğru. Birinci kolay şeylerden başlıyoruz. Sonra zor şey olunca altı altı yapacağım ki size kolay gelsin. Hadi Parta arkadaşlar
Ya köpeğin kafasına çıkmıştım ya.
Köpek köpek. Şimdi kim geldi? Ay ay çıkan oldu ya. İşte.
Bakalım hangi arkadaş dersi öğrenmiş.
Ben ben.
Hmm, şimdi tavşan geliyor.
Ben diyecektim.
Tamam, tavşan geliyor. Koşuyor, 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 koşuyor.
Ta, hop ya hop buna. De bakalım.
Merhaba öğretmenim, nasılsınız? Sizi çok özlemiştim.
İyiyim. Ben de. Seni.
Tamam. Şimdi beş üzerine iki beraberdi. Bence on beş öğretmenim.
Yok. Yok artık.
Aa, unutmuşum ya. Çok tatil yaptık diye mi? Tamam, beş üstü gel iki. Bence yirmi yapıyor öğretmenim.
Yok. Elinle hesapla tamam.
Aa, kedi sen bana söyler misin kaç ediyor? beş üstü gel iki, yedi yapıyor. Tamam. yedi yapıyor öğretmenim, buldum.
Doğru.
Tamam.
Tamam ders bitince değil. Tamam şimdi şimdi.
Tamam, şimdi mola zamanı. Rıng, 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 rıng. Ama saatimiz çalışmıyor. Bir şeyler oldu saate.
Saate değil de şey asile.
Aa, çalışıyormuş.
Şimdi şimdi teneffüs.
Yaşasın.
Şimdi teneffüs geldi.
Yaşasın. Dan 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 dan. Ben yemek getirdim. Yemeğim nerede?
Ben oynayayım yani.
Acıktım ben ya. Arkadaşım yemeğine getirdin.
Ben oynuyorum.
Versene.
Ya niye oynuyorsun ya?
Aa, molanı çok seviyoruz. Yaşasın.
Ye ben de oynayacağım. Ben de katılıyorum. Ben de. Yap ben yap yapacağım. Ne bitti?
Aman kafamız şişti.
Yok be. Teneffüs bitti.
Hayır gitmemiş. Yemek yiyeceğiz daha.
Aa yemek yiyorum. Ben ancak oynamayı seviyorum. Bal yemeyeceğim. Ben bal sevmiyorum artık.
Aa, bunlar ekiz arkadaşlar mı?
Evet.
Adları ne?
Birisinin adı Akıllı Aslan.
Aha.
Birisinin adı ise Sebil.
Çok şirinler ya.
Sebil birisinin adı da.
Tamam. Oo, yılana bak.
Ben de kadın.
Bunlar arkadaş mı? Bunlar sanki e, daha ilk sınıf. Yani birinci sınıfa benzemiyorlar.
Yok.
Daha küçükler ya onlar.
Yok yok. Sadece geç, geç şeyimiz oldu da yaşımız oldu. Geç altı yaşımız oldu.
Ha, daha şimdi altı yaş oldu.
İkimizin de altı yaşı.
Bunlar kim?
Hangi?
Bunlar?
Üç kedi.
Üç kedi.
Ailelerin.
Bak birisi nerede?
Aile. Ne?
Birisi nerede?
Ne?
Birisi nerede? Üçüncü kedi.
Üçüncü kedi büyümüş.
Bugün derse gelmedi.
Yok, büyümüş o. Artık o varsaytın.
Ha. Oo, Huggy Wuggy.
Merhaba.
Bu kim? Kaktüs Huggy Wuggy'si mi?
Evet.
Bunlar?
Ya ben doydum.
Oo, çok güzel kedi.
Teneffüs bitti. Teneffüs bitti.
Tamam arkadaşlara sağ ol diyelim. Çünkü bugün ilk dersimiz bitti.
Evet. Bay bay.
Yerimiz de bitiyor.
Bay bay. Bekleyin, bir şey yazacağım buraya. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay ve bir şey demek istiyor kedimiz.
Niye benden? Neyi? Ne diyor?
Niye benden dedim.
Neyi? Ha, ondan kopyaladım çünkü.
Ama ondan kopyalamak bir daha olmaz.
Tamam, bay bay arkadaşlar.
Bay bay. Ben kedi de ama resim dersimiz kaldı.
Tamam, yarın yaparız onu.
Riyaziyat da kaldı.
O bir ikinci derste yaparız. Şimdi eve gidiyoruz. İkinci gün.
Bekle. Ya bu niye yok? Aa! Şu da yanıyor. Bekle. Bunu çalıştır. Eve gitme zamanı şimdi geliyor hala. Eve gelin. Yay! Gidiyoruz. Gidelim hadi.